İnşa edeceğim. Ve bu şehrin her binasını videoda yapacağım. Şimdi ben ilk bölümde kararımı verdim, bir çiçekçi yapacağım. Videoda uğraşmamak için böyle çerçevesini çıkarttım binanın. Ama daha bitmedi. Çok çılgın bir bina olacak. Çok çılgın. Neyse şimdi şöyle camları döşeyelim. Bu videoda da böyle bir yandan da sizinle sohbet etmek istiyorum yani. Hayat nasıl, böyle sınav varsa sınavlarınız nasıl? Falan filan yani. Bir de bu videoda önemli birkaç şeyden bahsedeceğim. Önemli dediğim YouTube kanalı ile ilgili başlayacağım serilerle ilgili. Bildiğiniz gibi, bilmiyorsanız söyleyeyim, Minecraft'ta bir Nether update'i geliyor. Minecraft Survivor'ı o update'ten sonra çekmeye karar verdim. Temiz mis bir update kokusuyla devam ederiz. Devam edemeyiz. Sıfırdan başlarız dedim. Bildiğiniz gibi, bilmiyorsanız söyleyeyim. O Minecraft videosundaki dünyayı muazzam yanlışlıklarımla sildim. Sildim yani. O kadar da kasılmıştım videoda işte demiri falan. İki tane elmas vardı hatta. Ah, iki elmas yok mu o iki elmas? Çok zor buldum onları. İki elmas arkadaşlar öyle kolay bulmak değil yani, iki elmas dediğime bakmayın. Elmas yani bu. Tabi yeni güncellemeyle elmasın bir bahanesi kalmayacak. Netherite geliyor. Çok çılgın zırhlar yapacağım o Netherite'la. Sonra Striker diye, Striker nasıl okunuyor bilmiyorum. Türkçesini söyleyeyim. Yol gezer diye bir yaratık geliyor arkadaşlar. Lavda yürüyen. Tuhaf bir yaratık böyle suratsız bir şey yani. Öyle bir şey geliyor sonra piglin falan derken. Nether'a biyom geliyor yani. Hiç bekliyor hayal etmezdim. Bir de keçi falan gelecek dediler, hala gelmedi. O keçileri istiyorum. Keçisiz olmaz. Keçiyi ya getirecekler ya getirecekler. Başka yolu yok. Keçi var dediler, geldik yani oyuna yükledik. O keçiler gelsin. Çok güzel bir hayvanat bahçesi de yapacağım bu şehre. Hatta ikinci videoda hayvanat bahçesi yapalım arkadaşlar. Buradan da spoiler'ı verdim hadi. Güzel spoiler bunlar. Ama hayvanat bahçesi büyük bir yer yapacağım. O yüzden 2-3 bölümde yapmayı planlıyorum. Bu kadar yani.
Böyle yani Minecraft. Kare kare, piksel piksel. Arkadaşlar, bugün bir de belki Clash of Clans videosu atabilirim ya da yarın. Ama büyük ihtimalle bugün değil yarın atacağım. Ama bugün de atmaya çalışacağım. Vakit kalırsa. Vakit önemli. Ama ne demişler? Zaman göreceli bir kavramdır. Yani internet de göreceli kavram ama beleş vermiyorlar. Olsun, yapacak bir şey yok. Beleş internet de anca bir milyarlarca yıl sonra falan. Neyse, tamam. Böyle yaptık. Şurada bir boşluk oluştu da neyse, buraya da kasa yaparız. Şimdi arkadaşlar, o şey almamışım. Bunu at. Şuradan nerede? Nerede? Bunu alacağız. Şimdi size dünyanın en iyi çatı yapma stilini göstereceğim Minecraft'ta. Daha iyisini bulamazsınız. Nasıl yapıyorduk? Heh, şöyle. Böyle. Koyuyoruz. Bir böyle koyuyoruz. Bir böyle koyuyoruz. Bu kadar şimdi. Sonra geliyoruz buraya böyle. Böyle ve böyle. Sonra yarım bloğu alıyoruz. Böyle böyle çıkıyoruz yavaş yavaş. Çıkmaya devam. Çıkıyoruz blok blok yarım yarım bloklarda. Devam ediyoruz çıkmaya. Devam. Devam. Sonra ortaya bir tane şundan çakıyoruz. Ama böyle çakmıyoruz. Nasıl çakıyoruz? Şunun arkasından destek verelim. Böyle çakıyoruz. Buna da böyle böyle yapmıyoruz. Her şeyi kırdım, dur. Niye kırdım ben şunu? Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böylece güzel oluyor. Hatta şunu yok. Hatta bir dakika, bunu yarım yapsak. Yarım blok nerede? Şurada. O zaman dur. Hı? He. Yapacak bir şey yok o zaman. Böyle ve böyle. Tamamdır. Mission completed. Şimdi şöyle şöyle geliyoruz. Geliyoruz. Bunları kırıyoruz yanlış koyduğum için. Geliyoruz. Buradan da gelelim. Gel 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 gel. Kır, gel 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 gel. Aynı şeyi burada da yapıyoruz. Pat yapıyoruz. Yapamıyoruz. Pat yapıyoruz. Pat yapıyoruz.
Böyle, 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 tamamdır. Sonra devam böyle. Bu çok eski bir çatı taktiğidir Minecraft'ta. En büyük builder ustaları bilir bunları. Başka kimse bilmez. Ki onlardan biri de ben olmaktayım. Değerimi bilin. Böyle böyle. Tamam. Sonra dediğim gibi bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Tamamdır. Sonra buradan çatıyı böyle bu tarafı çekiyoruz. Çekiyoruz, çekiyoruz, çektik. Tamam. Gel bu tarafa. Buradan böyle çek. Çek, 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 çek. Çektik. Tamam böyle. Dıttırı. Aa dur hatta. Bak aklıma fikir geldi. Ama şu çatıyı bir çekelim. Öbür türlü yapabilir miyiz emin değilim. Çekeyim. Bir mimari önemli yani. Minecraft eşittir mimari. Neyse bu fikir zaten Minecraft. <laughs> Yok. Bu espri başka bir videoya saklayayım. Çok iyi bir espri ama ya. <laughs> İçinizde kalsın. Ke ke ke. Patlayın emi meraktan ke ke ke. Ama merak etmeyin. Bir 50 video falan sonrası söyleyeceğim bu espriyi. Ama doğru anı beklemeliyim. Doğru an. En doğru vakit geldiğinde bu espriyi söyleyeceğim ve çok çılgın şeyler olacak. Ke ke ke. Şeytani gülüş. <laughs> Tamamdır. Şimdi fikrimi hayata geçirelim mi? Geçirsek mi? Geçirelim. Ama şuranın bir ortasını bulmamız lazım. Böyle böyle koyalım. Koy, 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 koy. Buraya yeter mi böyle? Yeter mi? Ya da yoktur. Şurayı kır komple. Komple kırdım. Böyle yapalım. Bir blok daha kırayım. Bir düşüneyim. Oldu mu? Bence öldü. Da nasıl olacak? Olmasın oldu. Şunları şöyle desek. Kır bunu kır. Şöyle.
Sonra buradan devam. Okey. Bunu böyle yapalım. Böyle böyle. Böyle böyle yapalım. Arkadaşlar yarın bir günde o deniz biyoloğu videosunun ikinci bölümü gelecek. Çok aradım o ahtapotları falan ama bulamadım bir daha yerlerine. Neyse tamam diyelim, böyle oldu. Bunu buradan diyelim, tamam. Ortası burası, merdiven alalım. At bunu. Merdiven nerede? Hatta iskele yapalım. İskele candır. Bunu böyle yapalım. Böyle yaptık. Böyle gelelim. Niye koyamıyorsun ya? Böyle koyalım. Oluru var gibi. Oluru var. Hissettim o oluru. Bunları böyle alttan alttan koyalım. Temizden. Güzele benziyor. Böyle koyduk mu? Koyduk. Sonrasında şunu şöyle yine yapalım. Buradan da gelelim. Dur ama. Şuradan gir. Şuraya çıkmamız lazım. Kırıyor muyuz? Yok. Aynen, tamam. Böyle gel. Geldi. Böyle yapalım. Okey. Sonra burayı böyle gelelim. Bir arada hapishane yapmak lazım. Benim de yaptığım her şehirde hapishane hevesleniyorum, yapıyorum, sonra pat üşeniyorum, hapishaneyi <laughs> yapmayı siliyorum dünyayı. Ben de böyle insanım arkadaşlar, üşeniyorum. Hevesleniyorum, hevesleniyorum, sonra üşeniyorum. Herkes de üşenebilir şimdi. Günahımı almayın. Neyse devam edelim. Tamam. Şaka maka güzel oldu ya. Şunu devam ettirelim. Şöyle. Böyle çiğme. Şöyle çek bunu. Böyle çek bunu. Bunu çek, bunu çek, bunu çek, bunu çek, bunu çek, bunu. Tamam. Tamam. Sonra şöyle yapacağız. Böyle yaptık mı? Yaptık. Hatta nasıl yaptık?
Yapamadık. Yaptık diyelim hadi. Olur var dedik. Hadi olur oldu. Hatta şunu da şöyle koyduk mu? Bunları böyle koyduk. Bunu kıramadım. Sonra bunları böyle koyduk. Buradan da böyle devam. Bunu kır. Tamam. Bunları çaktık. Olur var bir olur var. Olur gördüm ben bir. Göz ucuyla bir işittim olur. Sonra dediğim gibi bunları böyle. Aynen. Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Olmadı 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Çok odun mu kullandık ya? Yok ya. Böyle koy. Odun iyidir. Böyle. Ve böyle. Şuraya bir pencere olsun. Yok. Şurayı kır. Alım. Böyle böyle yapalım. Böyle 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 yapalım. Ay, şarjım azalıyor. Olamaz. Videoyu hemen bitirmem lazım. Böyle böyle. Hızlı hızlı Cemal yap. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Video da bayağı uzun olacak. Böyle olmuyor. Kır. Şuraya cam koy. Şöyle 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 şöyle. Hızlı hızlı. Koy koy koy. Koy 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 koy. Koy koy. Arkadaşlar videonun bu kısmını yavaşlatarak izleyin. Çok hızlı yapacağım. Şaka, o kadar da hızlı değilim. Hızlandırmayın videoyu. Bir yerde hata yaptık gibi. Yaptık mı? Yok yani, yapmadık bence. Kötü oldu ya ama yok. Yaptık artık. Hatta şunu şöyle koyalım. Yavaş bir akım koyuz versin. Buna da bir şimdi çatı yapalım. Ama ondan önce bura çok sırtıyor ya. Şöyle şöyle yapacağım. Kırdık mı? Şuraları da kıralım.
Bir olur var ya. Vallahi bir var. Ben o olur gördüm bir kere artık. Ölsem de salmam. Burayı da aynı çatıdan yapalım. Ama küçüğüne. Evet. Küçüğünü gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Önce şunu koyabilirsin değil mi? Bunun küçüğü şöyle. Böyle. Sonra böyle. Aynı bu şekilde. Bunun çatısı direkt dümdüz yapıştır. Çok iyi oldu ya. Niye bu böyle oluyor doğru şey. Sonra bu. Sonra devam edelim. Buradan böyle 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 nasıl yapmıştık ya? Böyle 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 ve böyle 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 böyle. Şuraya bir tane şöyle, şuraya bir tane şöyle koyduk. Bunu koyduk. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle böyle. Böyle böyle. Tamam. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Şimdi şunu koyduk mu tam blok oluyor mu? Tamam. Şöyle baktık mı temiz bir görüntü oluyor mu? Oluyor. Önden bakalım buraya. Oldu. Bence oldu. Şimdi bu iskeleden kurtulalım. Şuradan bir lamba alalım. Tamam. Şuraları sıfıra sıfır yapalım içeriye. Küçüldükçe küçülüyorum. Konmuyorsan kır burayı. Yapıştır. Pat. Pat. Kır. Pat. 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 Kır. Pat. Socam pat. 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 Kır. Canım lahmacun çekti ya. O zaman bu lahmacun sevenler bu videoya like atsın. Sayımızı bilelim. Hatta yok, lahmacun sevenler değil. Bu videoya sevgilisi olmayanlar like atsın. Sayımızı bilelim. Sevgililer gününde sap sap dolaşanlar bu videoya like atsın. Bir like oldu bile. Gel gel gel. Komik komik espriler bunlar. Çok küçüldüm. Pat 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 kır pat. İskele bir çekil pat pat. Pat pat. Kır pat.
Pat koy pat. Yok, bunu kırmıyorduk. Sonra pat kır pat. Kır pat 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 pat. Kır pat. Tamam. Bura oldu. Buradan yukarıya çıkalım. Burada dünden hazır. Şöyle lambaları koyalım. Ortası var mı? Olmaz mı be? Ben yaparım da ortası olmaz mı? Buraya bir yatak koyarız. Güzel bir dükkan sahibinin evi olmuş olur. Sonra buna inelim inelim inelim. Böyle bir tezgah yapalım. Yapalım da. Burada dur bir şey koyayım. Göz gözü görmüyor. İki boşlukla bir, iki. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, işimi halledip geri geldim. Şimdi 2 2 koymaya devam. 1 2 pat. 1 2 pat. Tamam. Çok aydınlanmadı gibi ama. Kenarlara koyabilir miyiz? Neden? 1 2 pat. 1 2 1 2 pat. 1 2 pat. Pat koyamadık da. Pat 1 2 pat 1 2 pat 1 2 pat 1 1 de kaldı. Şimdi tam lambayla işimiz kalmadı. Lambayı at. Sonra şuradan yarım bloğa gel. Bunu al. Çok güzel masa yapmayı da bilirim arkadaşlar. Bakın masa. Siz yapabilir misiniz? <laughs> Şunu şöyle koy sonracıma. Şuna şunu da koy. Şurayı yarım koyalım mı? Koyalım. Sonra bunu yine at. Gel buradan bunu al. Şuradan tezgaha giriş. Nereye doğru açılıyor? Tamam. Okey. Her şey güzel. Şimdi şunları bir dakikalığına yok bu kalsın. Bunları bir envantere atalım. Şimdi dükkanın çiçeğine gelelim. Şimdi şuradan öncelikle toprak al. Şuradan saksı nerede? Saksı, saksı. Şuradan tuğlayı gene alalım. Tuğlayı değil de. Bunu alalım. Sonra çiçekleri seçelim. Çiçekler nerede? Şurada. Wither gülü olsun bir. Şu olsun. Bu olsun. Bu olsun. Bir de bu olsun. Bence gayet iyiydi.
Şimdi bura bir reyon. Şuraya reklamımızı bir yapalım. Şöyle. Şöyle. Şu Wither gülünü bir atayım 5 dakikalığına bir tane daha. 2 blokluk çiçeklerden çiçekler nerede? Hiç bulamıyorum. Ay çiçeği olsun hadi. Bunu hiç sevmiyorum neyse. Bu açıyı koyduğum yerine doğru mu bakacak? Doğru, bu güneşe doğru. Ha, susun o zaman öbürünü koyalım. Boyaya. Pat. Pat pat pat. Pat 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 pat. Pat pat. Pat pat. Aynı koyalım. Pat pat ve pat. Şimdi çimen burası. Şöyle koyalım. Keşke çimenli olan da alsaydık. Neyse, bunlar çiçek açar herhalde. Tamamdır. Böyle koyalım. Biraz da gül olsun. Sonra şurada uzunlamasına bir masa olsun. Şunu kıralım. Saksılar olsun bu masalarda. Şöyle saksıları koyalım. Güzel oldu yani mekan olarak. Güzel böyle. Tam bloğa ihtiyacım var. Topraklık çok bir işim kalmadı ama burada kalsın, ne olur ne olmaz. Şimdi mekanın ortası burası. Bunu kır. Şöyle. Yok. Şöyle. Şöyle. Sonra çok mu büyük olacak? Bir emin değilim ama. Deneysel çalışıyorum. Evet. Çok mu büyük? Çok büyük. Direkt böyle blok kalsın o zaman ya. Hiç uğraşamayacağım. Ya da uğraşabilirim. Şöyle koyayım da yerlerini unutmayayım. Direkt bu bloğun yerine bunu koyalım yani. Ne gerek var öbür türlü kazmaya. Ama şu dönmedi. Beni uğraştırıyor. Burada boş saksı olsun. Yani çiçekçi de saksı da satalım yani. Tamam, şimdi uzun boylu çiçeklerle işim kalmadığına göre geri Wither gülünü alabilirim. Sonra bir de şunu alalım. Bir de leylek olsun, turuncu olsun, en sevdiğim renklerdendir. Bu da benim aklımda bitiyor.
Bu. Sonra bu. Siyahı da bayağı seviyorum arkadaşlar. Hediye göndermek isterseniz. Ya buraya da çiçekleri koyuyorum. Şöyle şöyle. Şöyle. Bunun çiçeğini nasıl alıyoruz? Kırıyoruz direkt. Bunu yine bundan koyalım. Bir çiçek daha ihtiyacım var. Bu türün tek örneği. Koskoca mağazada tek bir tane burada var çiçekten. O zaman dur. Şundan iki kere koymuş olduk. Kır şöyle koyalım. Güzel oldu. Aynen güzel oldu. Şimdi cime. Buna tırmanamıyor muyuz? Ha, böyleymiş. İskele çok kullanmadım. Survivor oynamıyorum arkadaşlar. Bunu yine at şöyle. At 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 at, hepsinden kurtul. Şimdi çok güzel bir yatak odası yapacağım. Yataklar nerede? Bir çiçekçinin yatağı koyu yeşil olur. Açık yeşil olur. Koyu yeşil olur. Salla gitsin. Sandık. Sonra kitaplık. Sonracığıma başka ne olur? Bir fırın olur. Yemek yani aç açına oturmayacak değil ya. Sonra burada da bir çiçek olsun. Saksıda ne olsun? Müge olsun. Müge Anlı. Keke. Aa doğru. Yeşilde ne var? Yeşilde creeper var doğru. Tam bir botanikçiyle uyumlu oldu. Bir sandık şöyle, bir sandık şöyle. Sonra şöyle bir kitaplık koyalım. Böyle olsun. Tamam. Şöyle olsun, şöyle olsun, şöyle olsun. Bir çiçek daha. O da bu ne? Allium olsun. Allium, allium. Ben bize allium. Ama ocaklık yer kalmadı. Adamın ayağının ucuna mı koysak? Şu mügenin olduğunu sil. Buraya koy. Kitaplar cayır cayır yansın. Gayet güzel bir oda oldu. O zaman son bir püf dokunuş koyalım. Nerede o tabela? Nine tabela. Tabela nerede? Tabela. Hiç sıkıntı yok. Tabela.
Oğlum bunun adı ne? Yazı çerçevesi mi ne? Şu yüzleri dokunmamak lazım, sıkıntı olur. Burada mı? Nerede oğlum bu? Burada bir yerde olmalı. Heh, şuradaymış. Tabelalar niye çıkmadı ki orada? Şöyle yazının okunabilmesi için şu olsun. Ha. Daha büyük yazmayı unutmayalım. Çiçek. Çiçek. Çiçekçi. Buraya da ortada olmadı ki. Çiçekçi Hüsnü. Peri. Çiçek. Hüsnü. Şimdi bir renk seçelim. Renk paletim çok geniş. Dediğim gibi gri olsun. Gri olmasın. Pembiş olsun. Üstüne yakışır bir renk. What? Neyse, videoyu burada bitiriyorum.